Yemeğe kalmayı çok isterdim ama çok önemli toplantım var.
Önemli değil.
Kendine çok dikkat et, tamam mı? Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Melis, uğurladın mı Berk'i? Nereye? Yemek yiyeceğiz daha.
Aç değilim anne.
Melis, üzme beni. Hadi geç bakayım. Uf, oflama.
Ne yapıyorsun lan? Önüne baksana. İnin lan şunun ağzını yüzünü bir dağıtalım. Çalışsana.
Siz kimsiniz lan soytarılar? Beni kralı ezememiş sizin gibi soytarılar mı ezecek? Ah Melis ah. Beni bırakıp bu korkak tavşanla mı evleniyorsun ha? Bunu bana nasıl yaparsın be Melis?